Herkese merhaba. Son zamanlarda viral olan ve böyle kapısını çaldığım herkesin mutlaka lahmacun yemelisin, buranın kebabını mutlaka denemelisin dediği yerdeyiz. Kineba'dayız. Bakalım neler yiyeceğiz, neler deneyimleyeceğiz. Sivereklilermiş, hemşerimmişler, hemşerimlermiş, hemşerimlermiş, hemşeri... Nasıl zorsun söyle hemşerilermiş, hemşeriymişiz. <laughs> Hemşireymişiz. Neyse ben bir tanışacağım. Güzel yemeklerini de yiyeceğim ve yorumlarımı içeride size söyleyeceğim. Hadi gelin bakalım. Çok uzun süredir merak ettiğim bir yerdeyim. Geçen günlerde yolum Özgür Demirtaş'la kesişti. Çok sevdiğim ve çok değerli bence, yani Türkiye'nin yetiştirdiği çok önemli değerlerden biri. Kendisi bir ekonomi profesörü. Twitter'da ve sosyal medyada takip etmeniz herhalde yoktur. Ben de çok severek takip ediyorum. O bana dedi ki o da Siverekli. Ben de Siverekliyim tabii. İkimizin babaları da Ankara hukuk mezunu falan. Böyle çok ortak yönümüz çıkınca eşimiz de çok çay seviyoruz. Dilara dedi bir Kineba diye bir yer var. Oraya mutlaka gitmelisin dedi. Ben de dedim tamam giderim. Sonra Siverekli olduklarını öğrendim. Kuzenim dedi ki çok dedi iyilerdir dedi, mutlaka git. Hatta Cina'yı alırlar mı acaba dedim. Sormadan da gideceğim falan. Yok dedi, çok güler yüzlü insanlar, mutlaka git. Sonra geldim buraya. Çok enteresan bir şey oldu. Ben sadece bir lahmacun deneyip gidecektim. Sonra geldim dedim ki ya dedim ben Siverekliyim işte, Vasfi Gözelekli'nin kızıyım falan filan. Babam avukatlık yapıyordu orada. Sonra babamın cenazesinde aslında babamın tabutunu taşıyan en iyi, en yakın arkadaşlarından biri olduğunu ve babamın kuzeni olduğunu <laughs> öğrendim. Bu arada zaman ve yıllar insanları biraz uzaklaştırsa da, bu biraz duygusallaşıyorum, burayı çekmesek mi bilemedim. Uzaklaştırsa da aslında bir yerde birbirimizi buluyoruz. Ben aslında Özgür Bey bana anlatırken hiç böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Gurur duydum. Oğlu Cem çok güzel bir yer açmış. Burası aslında Siverek usulü bir yer. Zaten burası benim evimdeki, soframdaki birçok şeyin var olduğu bir yer. Mesela babamla babaannemin yaptığı salata. Babamın her sene bana gönderdiği Siverek usulü peynir. Bunu da anlatacağım size detaylı. Mardin'den gelen zeytin. Söğürme deriz. Yani aslında patlıcanın közlenmiş haline biz Siverek'te söğürme diyoruz. Söğürme. Ve yine Urfa usulü bol isotlu olduğunu tahmin ettiğim bir lahmacun. Ve yine bizim kahvaltıda babaannemin bize bu şekilde <laughs> servis ettiği salça, cevizli salça ve peynir, yani tulum peynir ve tereyağı. Aslında evimde gibiyim. Çünkü kültürler çok aynı. Dolayısıyla aslında böyle babama dair ve çocukluğuma dair bir şey keşfettiğim için de çok mutluyum. Ayrıca da gurur duydum caddede bu kadar güzel, bu kadar herkesin konuştuğu bir yer açtıkları için. Şimdi lezzetleri denemeye geldi sıra. Nereden başlayacağım? Her şey çok güzel görünüyor. Sunumlar çok iyi. Ben bu önce salatadan başlayacağım. Bu salata kaşıkla yenir arkadaşlar.
Yani benim buna tarafsız yorum yapmam imkansız. Mayhoşluğu, içerisindeki soslarının dengesi. İşte ben narlısını çok seviyorum. Nar koymuyorlar, bazen ucuza kaçıyorlar. <laughs> Ama bunda nar da olması lazım ki o narın mayhoşluğu da geçmiş olsun. Dolayısıyla çok güzel bir salata bu. Buna yakın salatayı İstanbul'da daha önce hiç yemedim. Fine dining kebapçılarda bu usul yok. Genelde bunu Horhor'da falan bulabilirsiniz. Buralarda yememiştim. O yüzden bulmuş olduğuma çok sevindim. Bostan salatası bu. Ve genelde bizde böyle. Orada genelde tarlalarda falan bence çalıştıkları için yazın zor şartlarda ve sıcak bir iklim olduğu için bu tarz salatalar, lebeni çorbaları, buzla yapılan çorbalar falan çok yeniyor. Çok lezzetli. <coughs> Bunu böyle ekranı kapattıktan sonra foşurdadı foşurdadı yiyeceksiniz. Lokur lokur içeceksiniz. Böyle bir salata yani.
Ben nar konusunda mesela masraftan dolayı değil de onu ayıklamaktan kaçardım.
Bunu mu? Çok zor bir salatadır.
Nardan kaynaklı söylüyorum.
Sadece nar değil arkadaşlar. Bakın bunun içindeki her şey o kadar küçük küçük doğranıyor ki. Nizami küçük küçük doğranır. Bu salatanın usulü böyledir. Çok da emek ister bu kadar sebzeyi küçük küçük doğrayabilmek bir emek istiyor. Şimdi bu lahmacun aslında böyle asıl gurmeler, asıl doğulular bunun içerisine söğürmeyi de koyar ve öyle yer. Ama ben şöyle yapacağım. Hem lahmacunun çıtırtısı çok iyi. Hem lahmacunun şeyini anlayabilmek için, lezzetini tam alabilmek için hem de iki türlü de size gösterebilmek için önce sade yiyeceğim. Ondan sonra söğürme ekleyip yiyeceğim. Bakalım.
Ses çok iyi geliyor.
Ses nasıl? Bakın.
Bana müthiş geliyor.
Müthiş gerçekten.
Yıkılıyor. Çok lezzetli. Buram buram isot, buram buram memleketim, buram buram bizim evin halleri. <laughs> İnanılmaz kaliteli baharat kullanıyorlar çünkü her şeyi severekten getiriyorlar. Dediğim gibi babamın arkadaşı oldukları için onlar dönem dönem Urfa'da yaşıyorlar babam gibi. Dolayısıyla bana her şey oradan gelirdi. Ve dolayısıyla buradaki her şeyden lezzet farklı. Eğer baharatları ve içine koyduğunuz her şeyi kırmızı bibere kadar oradan getiriyorsanız zaten lezzetsiz olma ihtimali yok. Kızım ne oldu sen? Dile mi geldin anneciğim? Çok isotlu bu. Bu acılı bu arada. Ki biraz soğuttum konuşurken. Ona rağmen çıtırtısı, inceliği. Lahmacun da şu çok önemli. İçini çok koyarsanız yumuşar. Az koyarsanız çok nasıl söyleyeyim, fakir bir lahmacun olur. <laughs> Fakir işini sevmem biliyorsunuz. Yani dolayısıyla hem çıtırtıyı bozmayacak hem de <laughs> gülüyorlar, dikkatimi dağıtıyorlar. Hem çıtırtıyı bozmayacak hem de o yeme dengesini de bozmayacak bir lahmacun olması lazım. Şimdi şöyle yerdim babam. Bunun içine söğürme koyardı. Ve bunu böyle tezgahta yapardı, tezgahı da batırırdı. İnanılmaz yani, bir iş yapacak. <laughs> O adamcağız vefat etti. Hala arkasında bak, bu konuya kızabiliyorum. O kadar beni sinirlendirirdi. Babam harika.
Annenizle kavga ediyorlar mıydı?
Annemle babam ayrıydı ama çok yakın arkadaşlardı. Evet, ediyorlardı.
Mutfak pislettin.
Annemle babama gittiğimiz zaman annem derdi ki yani Vasfi batırdın, yani bir iş yaptın bize. 300 kişi halamlar falan arkasında gezerdik biz babamın. Ne oldu? Babam kebap yaptı. <laughs> Ama çok lezzetli yapardı bu arada. Şimdi söğürmeyi de içine koyduğunuzda bambaşka bir tat oluyor. Öf, içli köftemiz geldi. Kızım sana gelmedi. <laughs> Bu söğürme ne kadar lezzetli.
Çok güzel, evet.
Oo, yediğim en güzel söğürmelerden biri. Bunu bunun içinde ziyan etmeyeceğim. Kaşıkla yiyeceğim. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Söğürme yıkılıyor.
Peki bir soru sorabilir miyim? Ben bilmeyen birisi olarak soruyorum. Söğürme nedir?
Az önce anlattım. Söğürme patlıcanın ateşte, yanlışsam düzeltin, ateşte közlenmiş halidir. Evet, buna domates ve biber ekleniyor. Isot ekleniyor hatta. Böyle bir lezzet oluyor. Özelliği bunu böyle köz ateşinde yapıyor olmaları. İşte babam aygazda falan yapardı evde abartıp bulamadığında. <laughs>
Bizde de mesela aynısını sarımsak ve sirke eklenip yapılan bir salata var. Manca denir.
O da güzel biridir ama bu çok daha lezzetli olabilir.
Yok, yemedim.
<laughs> Yani bizim söylememiz sizin mancanızı dövebilir, bilmiyorum. Tekirdağlar şimdi buradan kötü yorumlar yazmasın ama bilmiyorum. Yani ben acı sevdiğim için manca da bu arada şey de yakışır. Tahin de koyuyoruz yani biz patlıcan közlemesine bunları da yapıyoruz ama bu başka bir tat arkadaşlar. Söğürme. Söğürme deyince de kimse anlamaz. Kokuyor. Ay çok teşekkür ederim ya Cine'ye düşündüğünüz için. Kızım su geldi sana. Lahmacun prensesi, önce su iç.
Cina et yemek istiyor. Su değil.
<laughs> Evet. Masada hiç vermeyeyim isterseniz.
O zaman yere bırakayım.
Yani şöyle üstümde de verebilirim.
Aa, susamış.
Ama normal değil mi?
Dünyayı yedi.
Dünyayı yedi gerçekten.
Bir de soğuk su çok seviyor hanımefendi, dedesi gibi. <laughs> Babam da soğuk su çok sever. <laughs> Dedesi gibi. Yani şu an yaşıyorsa bana küfredecektim. Anneme de anneannesi diyorum, sus be diyor.
<laughs> Öyle ama.
Ama evet anneanne, o da dede. Ah üstüm zaten Bitti mi? Aferin sana. Aferin sana akıllı bıdık. Şöyle koyayım. Ha, onu anlatıyordum. Ne anlatıyordum? Babamdan bahsediyordum. Yani lahmacunun içerisinde söğürme koyarak, ama iyi bir söğürme ise, yani bunu böyle sulandıracak bir patlıcanla içten bahsetmiyorum. İyi bir söğürme ise lahmacunu böyle de deneyebilirsiniz. Ama bu lahmacunun yarısını böyle deneyin, yarısını lahmacun çıtırtısını ve tadını mutlaka alın. Çünkü çok lezzetli, ince hamurlu. İç dengesi, yani kıymasının dengesi çok iyi, ne fazla olup hamuru yumuşatmış, ne az olup üzmüş bizi. Böyle bir lahmacun. Şimdi çok heyecanlı, yıkılıyorum.
Şimdi şuna geçiyoruz.
Şunu çok severim bu arada. Şu an aşırı mutluyum. Şimdi bu müthiş bir lavaş.
Benim kebapçılarda en sevdiğim şeydir ya.
Benim de.
Peynir
Ama şimdi bu peynirin kalitesiyle bak, buna salça, şu cevizli tarafını alacağım tabii. Bu işte severek salçası.
Bu değişik bir salça.
Biber salçası çok yoğundur bu arada biber tadı ve yemeklerin lezzetini çok değiştirir Gizem. Aşırı lezzet katar.
daha çok şeye benziyor bana.
Sen salçaya saygı duruşunda mısın? Niye böyle yapıyorsun?
Yo, bakıyorum nasıl bir şey.
<laughs> Ama saygı duruşunu hak ediyor.
<laughs> Evet.
Ben kahvaltıda ekmek kızartıp tereyağı üzerine bunu böyle cevizle kavurup koyarım yani.
Daha çok böyle formu marmelat gibi. Formu.
Hiç değil. Of.
Dışarıdan görünüşü yani.
Ya bunu böyle yersiniz. Çok lezzetli. İşte bu krem olur. Japonlar, Koreliler bunu açıklasın. Cilt kremi diye yüzüne sür şifa niyetine. Böyle bir şey olamaz. Çok iyi. Gerçekten her şeyi oradan getirdiklerine eminim. <laughs> Çünkü bana da oradan geliyor.
Oradan biliyorum.
Adres aynı.
Adres aynı çünkü babamla çok yakın oldukları için. Mesela dedim ki çok tatlılar. Biraz ağladım tabii buraya <laughs> geldiğimde. Biraz hiç beklemediğim bir çekim oldu. Babama bu kadar yakın arkadaşlarını, bu kadar seven insanları görünce duygusallaştım. Ya dedim babam bana dedim her sene dedim peynir gönderirdi dedim. O peynir de bu peynir arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Peynir gönderirdi. Babam vefat ettiğinden beri nereden aldın dedim. Bir türlü bulamıyorum dedim. Şimdi bu peynir Siverek peyniri. Suyun içinde görüyorsunuz bunu. Ama bu peynirin olayı, bu böyle sert bir peynirdir. Hellim gibi düşünün. Çok tuzlu bir peynir, çok sert bir peynir. Ben onu böyle kıtır kıtır televizyonun karşısında yerim. Çok severim. Ama böyle babam mesela böyle suya koyardı. Bunun usulü ılık suya koymak. Ilık suya koyduğunuzda peynir yumuşak bir hale geliyor. Bunu böyle kahvaltıda yeriz. Çok güzel. Ve bu peyniri istiyorsanız bunu siz sıcak suda bakacaksınız. Daha da mesela babam çok daha fazla koyuyordu tansiyon olduğu için. Onun peyniri böyle eritme peynir gibi oluyordu. Bu kıvam en ideal kıvamı. Bunu isterseniz tavada, yağsız tavada kızartabilirsiniz hellim gibi. Enfes oluyor. Valla nereden alındığını bilmiyorum. Zaten şimdi öğreneceğim. Bana da sağ olsun getirecekler yani. Numarasını verecekler. Ben eve geldiğimde sizinle paylaşırım. Bu peynir bence her evde bulunması gereken bir peynir. Özellikle bu tuzsuz halini bence böyle özellikle tansiyon problemi olan ve tuz yemek istemeyen kişilerin mutlaka, ben bunu daha çok yiyeceğim bu arada, şöyle yapacağım ya. Çünkü ben bu peyniri çok özledim. <laughs> Memleket kokusu ya. Dur bakayım. Böyle şeyleri de babam meraklıydı. Şimdi amcamları da yormak istemiyorum zırt pırt böyle şeyler için. Her senin boğazına diyecekler diyor. <laughs> O yüzden bu peynir bayağıdır evime girmiyordu. Çok iyi. Bu peyniri kesin yiyin çocuklar. Ve siz de isterseniz size de söylerim.
Kalır mı?
Merak ettim.
Kalmaz da menba bizde. <laughs> Çok iyi.
Bir öneride bulunabilir miyim?
Bulun.
İçli köfteye saygıdan soğumadan yesek mi?
Evet ama o kadar her şey güzel ki arkadaşlar.
Şurada çok güzel bize bakıyor çünkü görüntüsü o kadar iyi duruyor ki.
Yani bu arada yeni nesil gerçekten biliyormuş. Ben burası 2021'de açılmış, 5 yıllık bir yer ama ben bu yıl çok fazla duymaya başladım. Bu benim hatam da olabilir. Daha önceden bilenler de olabilir. Suadiye'de çok güzel bir sokakta burası. Bu yıl çok sık duymaya başladım. Yakından çekiyor musun? Allah aşkına buraya al yakından.
Çekiyorum.
Bunları bana dikey de gönderin ama. Çok iyi.
Müthiş duruyor bu arada.
Böyle bir şey yok.
Gerçekten. Bayağı iyi.
Hamurun kalitesi iyi. Bence büyüklüğü de ideal. İçerisinde süzme yoğurt ve üstünde isot var. Ben şimdi önce bir dur yoğurtlamayacağım. Önce bir tadını alacağım. Çok güzel. Hele içi harcı çok iyi. Hamur da gayet iyi. Bakın hamurun kalınlığına böyle. Bence ideal kalınlık bu arada. Daha ince de yapılabiliyor. Ama o zaman da çok çıtır oluyor. Bu yumuşaklık olmuyor. Ben bu dengeyi seviyorum açıkçası. O yüzden çok beğendim.
Şimdi bunlar Mardin'den gelen delik zeytinini deneyeceğim. Üstünde çok güzelce, o kadar iştahım arttı ki konuşamadım <laughs> bakmaktan. Üstünde harika narlar var. Ceviz var. Ben cevizin girdiği her şeyi çok seviyorum. Tatlı tuzlu fark etmez. Şunu böyle yapsam izleyicilerin midesi bulanmaz herhalde. Samimi bir ortam burası. Bunu da kirletmek istemiyorum çünkü. Dur kızım. Anacığım, anacığım benim. Anasının kuzusu. Teşekkür ettim. Sağ olun. Şimdi bu delik zeytinin bence çok güzel bir meze. Biz şu an içki içmiyoruz ama içki içmek isterseniz de bence çok güzel bir eşlikçi olur. Çok iyi. Ne kadar güzelmiş bu ya. Bu böyle mi geliyor?
O biz onu çekirdeğini
Çekirdeklerini siz çıkarıyorsunuz. Ceviz ve narla hafif soslayıp.
evet.
Şu benim evimde olsa var ya, ben bunu kaşık kaşık yerim. <laughs> Tansiyon hastası yapar bu beni. <laughs> Gerçi çok tuzlu değil. Hiç tuzlu değil. Çok güzelmiş. Bu arada hanımlar bunu evde meze olarak da hazırlayabilirsiniz yani.
Sizin için sade kebap yaptırdım. Urfa kebabı.
Hı hı.
Sade kebap. Sade kıyma ya da.
Hı hı.
Bu da küşleme etinden kuzu şişi yaptırdım size.
Durmadınız yine. <laughs> Tamam. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yanındaki biberle isot biberi de acıdır, bilginiz olsun.
Neyi?
Isot biberi.
İsot biberi şu. O biliyor.
Evet. İkisi de acı.
Ben onu çocukluğumdan beri tanışıyorum. Ya ne yiyeceğim ben? Ben tek bir, ben de bir kişiyim. <laughs> Hangi birini yiyeyim? Şimdi eğer bir yerde kebabın tadını anlayabilmek için o kebabı bu arada. Bu Urfa değil mi?
Evet, sade kebap. Bu sade kebap.
Tamam. Ama zaten makbulü budur. Kebabın, yani şöyle iyi bir kebabı anlamak için böyle anlamanız lazım değil mi?
Ya da çatalı basıp dağılması lazım.
İçine kapya biber girmeyecek, bir şey girmeyecek. Bak böyle ayırdığında buradan bunun lezzetini ve etin kalitesini anlıyorsun. Amcam böyle yapıyor. Bilmiyorum niye böyle yapıyor. Ben de böyle yaptım. <laughs>
Ben de biliyorsunuz sandım.
Ne bileyim geçen Ferit amca da öyle ayırdım ayırdı, böyle havalı göründü bana. <laughs> Dedim ki o biliyordur, o da Siverek.
Urfa'nın ayırmasının sebebi normalde buna dana katıyorlar.
Ha.
İçi beyaz olduğu için içinde herhangi bir dana yok. Şimdi dana olduğunca içi siyahlaşıyor, kararıyor.
Evet. Anladım.
Şimdi kararmadığı zaman içinde dana yok. Sadece %100 kuzudur.
%100 kuzudan yapıldığını anlıyorum. Ferit amcam onu anlamaya <laughs> çalışmış. Ben anlayamamışım. Tekrar anlat.
Şişe saplandığında şişe onu karartıyor.
Bir de içinde böyle kapya mapya var mı diye baktı. Sade ve Urfa'ya kapya konmazmış.
Hiçbir şey.
Aynen şeyde olurmuş o sadece. Adana'da olurmuş yani.
Adana'da.
Ve eğer bir yerde diyor ilk kez kebap yiyeceksen Urfa'ya ki. Yani öteki zaten baharatlı bir şekilde.
Burada etin tadını alıyor.
Evet burada eti anlarsın diyor. Ben Adana çok severim gerçi. Bir bilen söyleyelim.
Bir de herhangi koku gelmez. Çok bir hayvansal koku gelmez.
Hiç gelmiyor evet. Bu arada şu Urfa biberini de tabii ki Siverek biberini yani. Siverek'ten getirtiyor musunuz?
Evet, Urfa'dan geliyor.
Ha işte babamın evine yardım, onu anlatıyordum az evvel. Babamın evine sabahları yardımcı geliyor temizlikçi. Ben de kahvaltı hazırlamışım. Ne yani bildiğin işte peynir, zeytin, bal, işte bir şeyler. Öyle kahvaltı. Kadın yaptı. Ya böyle bir şey hazırladın dedi. Dedim ki kahvaltı edeceğiz.
O dedi ki o dedi biz dedi şimdi biberi dedi bir dedi fırına göndeririz dedi. Patlıcanı biberi dedi. Onunla kahvaltı ederiz, lavaşın arasına koyarız dedi etle. Sabah sabah. <laughs> Evet dedi, öyle başlıyoruz yine. Dedim hadi kız yapalım. <laughs> Öyle yapalım madem. Ya ben daha iyi çok az kahvaltı ettim, öyle söyleyeyim size. Çok lezzetliydi. Gerçekten Urfa'da çok fazla yemek yapmıyor kadınlar. Yani onları böyle ya çok fazla yemek yapmaya haksızlık etmiyorum ama bu böyle bir usuldür. Her şeyi fırına gönderirler tepsilerine. Tepsilerini de geri alırlar. Öyle bir yemek kültürleri var. Bu biberler gider. Evet. Bu arada siverekli olmayan biberi dikkatli yesin. <laughs> Acı.
Çok mu acı?
Acı. Tatlı acı. Böyle hani hem cilve yapıp hem laf sokan sevgili gibi. Hani böyle
Daha iyi bir anlatım değil o şey
Çok iyi bir benzetme.
<laughs> hani böyle her an böyle sarılasınız geliyor, bir tane daha ağzına çakasınız geliyor gibi bir yerde.
ama.
<laughs> Ama çok seversiniz gün sonunda.
Ama tam çekilesi.
Hı?
Çekilesi bir kıvamda.
Tabii tabii, tatlı bir yerde. Bunun kabuğunu falan sorarlar. Ben sormam, ben ölüyorum. Etin lezzeti, kalitesi yıkılıyor. Bir de hiçbir şeysiz bir et bu yani. Şimdi bir de kızım bunu hak ettim, bunu sana vereceğim. Tamam Allah'ım. Al. Lokum, lokum. Biraz pamuk, pamuk. Böyle bir et yok. Pişme kıvamı da çok iyi. Bakın sulu sulu görüyor musunuz? Olması gerektiği gibi. Eti asla kurutmamışlar. Hafif çok güzel bir ızgara kokusu da geliyor. Ve bunu şu yine sevdiğim biberle birlikte katık edeceksiniz. Tadını yani edeceksiniz, edebilirsiniz. Etmelisinizdir. Sonra böyle yiyeceksiniz güzel güzel. Kelimelerin ama bununla da bu yenir be. Bir dakika. Öf, şuna var ya, sen kesin kafanı sokacaksın da senin kafan buna sığmaz. <laughs> Kesin.
Ben daha büyük bir kap alabilir miyim? <laughs>
<laughs> Sana şu salata kabı. <laughs> Benimki de sığmaz bak. <laughs> Bu böyle bir şey olamaz. Çok lezzetli. Bu senin, sen bunu seversin bence.
Merak ediyorum gerçekten.
Kıyım.
Gevur daha
Daha sulusu, daha ince doğranmışı. Bakın böyle. O yüzden kasede ve kaşık. Kaşık salatası aslında bu. Ya burada bir tık daha kuru oluyor ve daha küçük doğranmışım. Yani mikroskopla incelemeniz gerekiyor. <laughs> Ve bu arada çok düz, şeyli, orantılı doğranmış, görüyor musun? Bu bir sanat bence. Bugün sanatın ve sanatçının yanında olduğumu türlü şekillerde size göstermiş olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Et, lokum. Hatta Cina bu yağını ben yemek istiyordum ama ana yüreği al. Mesela burada en etkilendiğim lezzet lahmacun, söğürme, canım evimin salçası, içli köftesi.
Hepsi.
<laughs> hepsi yani.
<laughs> Kebap da.
Zaten geriye sadece kebap kaldı.
Çünkü kebabın bu arada tercihim daha baharatlı kebaplar yemek olur. Ama bu etin kalitesini, yani %100 kuzu eti kullanıyorsun, bir kere riskli. Kokabilir. İkincisi içinde hiçbir şey yok. Dolayısıyla kötü pişirilmiş bir kebabı, bu burada kral çıplak arkadaşlar. Yani burada bu kötü pişmişse bunu anlaşılmama ihtimali yok ve bunu her kebapçısı da yapamaz yani. O yüzden bu enfes bir kebap. Bunu böyle de yerim. Bunu böyle lavaşa saracaksınız. Arasına kırmızı biber, domates.
Yapayım ben onu. Niye yapmıyorum? Artık yemeyeyim değil mi? Mide fesatı geçireceğim. Buna mı bakayım?
Yok ya, onun için demedim ben. Onun için durdurmadım.
Buna mı bakayım?
Batarya değiştirmem lazım.
Buna... Tamam sen git. <laughs> Şimdi biraz da fiyatlardan bahsetmek istiyorum size. Bu arada peçetelerin böyle olması, yani şöyle <laughs> olması beni benden alıyor. Yine ben bu yan lezzetlerden verilen değeri görüyorum arkadaşlar. Bir de dediğim gibi yani bu turşu tatmadım bu arada. Turşu nereden geliyor?
Diyarbakır'dan.
Bu da Diyarbakır'dan geliyormuş. İsot turşusu mu?
Biber olan var ya, o isottur.
Aa, bu.
Tabii. Evet. Onu biz kendimiz yapıyoruz.
Ay bunu bir deneyeceğim. Bu arada çok güzel bunun şeyi.
Çok güzel oluyor.
Aroması çok iyi. Vallahi hepsi o kadar lezzetliydi ki diyecek hiçbir şeyim yok yani.
Evet.
Size bunu çok kişi söylemiştir zaten ama tebrik ediyorum. Bir de gurur duydum. Vallahi bravo Cem Bey'e de.
Yani
Tamam süper. Cem Bey de babamın meslektaşıymış bu arada. Yani babamın arkadaşının oğlu olan Cem Bey. Ben de ilk kez tanışacağım. Ne kadar yakın ilişkiler kurmuşum <laughs> yıllar sonra göremedik. Ya çünkü Urfa İstanbul arası yaşanınca ama avukatlık yapmıyor. Burayı açmış ve Bodrum'u açmış. Hatta Nur var, benim çok yakın arkadaşım Nur Viral. O da çok seviyormuş. Şimdi bir de onlarla da geleceğiz. Böyle yani herkesin sevdiği kadar var. Çok lezzetli bir yer arkadaşlar burası. Mutlaka gelin. Selamımı da söyleyin. Bir Siverek usulü kebap da yiyin. Siverek usulü mezeleri mutlaka yiyin. Çünkü gerçekten Siverekler bu işi iyi bilirler. Kendi ailemden biliyorum. O yüzden böyle birbirimizi destekleyerek iyi iş yapan herkesi büyütmeye devam ediyor olacağız. Burayı çok sevdiğimi söylememe gerek yok herhalde, yüzümden anladığınız. Sadece artık nefes alamadığım için birçok şeyi yiyemiyorum. <laughs> Bir de şu isot turşusuna bakacağım. Hayatınızda hiç isot turşusu yediniz mi? Öf. Çok güzel. Ama ses kesiyor çünkü çok acı. <coughs> Ama ben bir Siverekliyim. Yıkılmam mı? <laughs>
Su vereyim mi yine de?
Ha?
Yine de su vereyim mi?
Ben çivi çivi söker diye bunu yiyorum. O da acılı bir.
<laughs> Bir de kuru isot bir de yiyin.
<laughs> Biraz da acılı salçadan yiyip şu biberi ağzıma sokarsam ne kadar Siverekliğimi kanıtlamış olacağım arkadaşlar.
Bakalım çivi çivi.
Ben Siverek'te doğmadım, büyümedim. Ailemin %80'i İstanbul'da. Ama babam memleketini çok sevdiği için orada avukatlık yapıyordu. Ömrünün son dönemlerinde çok genç yaşta vefat etti. Ve benden sosyal olmasın, sosyal bir kelebekti. Tüm akrabalarını, arkadaşlarını herkes çok severdi. Belki buradan şimdi onun arkadaşları izliyordur. Yeme içmeyi seven, yeme içme sektöründeki birçok insan da onu o civarlarda tanır. Çünkü benim gibi çok severdi ve giderdi. Şimdi de onun anılarıyla, onun bıraktığı güzel anıları konuştuk. Belki biraz ağladığım için makyajım bozulmuştur, bilmiyorum. O yüzden onun yakın arkadaşının, akrabamızın, yani biz aslında çok yakın akrabaymışız, söylediklerini de öğrendim. Ne yazık ki işte ilişkiler, gerçi artık yakın ve sıkı tutacağım ilişkilerimiz ama ilişkiler jenerasyonlar değiştikçe eskisi gibi maalesef kalmayabiliyor. Siz siz olun, ilişkilerinizi sıcak tutun çünkü o samimiyet her zaman bulunmuyor arkadaşlar. Ben öyle Kineba'yı çok sevdim. Hem duygusal olarak çok yakın hissettim. Bilmeden geldim bu arada. Çocuklara dedim ki bir lahmacun çekeriz, oradan devam ederiz. Öyle olmadı.
Zaten o kadar bilmiyorduk ki bir lahmacun çekeceğiz deyip bizim bataryalarımız bitti.
Aynen, bataryaları bir de telefonla çekiyor şu an çünkü öyle bir şey düşünmemiştik.
Yani yedek bataryalarımızı arabada bıraktık.
Ama bu kadar ünlenmiş, bu kadar güzel bir yerin babamın çok sevdiği biri tarafından Ve birinin oğlu tarafından yapılmış olması bana ayrıca gurur verdi. İnşallah bir gün Özgür Demirtaş'la da yemek yeriz burada. Kendisine de teşekkür ediyorum. Beni akrabalarımla buluşturduğu için. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım samimiyetim size geçmiştir. Eğer böyle hafif ağladıysam da oraları kesin. <laughs> İnsanları üzmek istemiyorum çünkü ama bunlar güzel şeyler. Yani o duygusallıkta pozitiflik var arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Ay çok yedim. Çok güzel bir yer burası ya.